Adel karşıya bak ne güzel. Bakın biz nereye geldik.
Hadi verin ellerinizi.
<laughs> Hadi yürüyün bakalım. Adel yavaş bekle Adel. Sen merhaba dedin mi arkadaşlarına?
Merhaba.
Merhaba. Adel treni görünce kendinden geçti. Şimdi sağa mı geçeceğiz, sola mı geçeceğiz? Bakın arkadaşlar. Adel bekle bize. Önce bir gösterelim.
Önümüzde.
Hadi gel çıkalım.
Sıkıntı mı var Esra dedi. Dedim ki bir kere gördüğünüz gibi bir çocuğun başına
Bindin mi? Bekle. Önüne bak. Önüne bak. Geri gel. Geri gel. Geri gel. <laughs> Çık bakalım şimdi. Aa, aşağıda da yer varmış.
Ay orada kenarda tren var.
İçeriye de. Evet. Dışarıya da çıkabiliriz. Dışarısı güzelmiş. Dışarı çıkalım mı?
Hadi dışarı çıkalım geç.
Hayır. Bak orada park da var.
Dur. Dikkatli in. Yüksek.
Ver elini bana. Dur düşersin dur.
Yavaş in.
Dur.
Orada park da var bak.
Bırak bunlar dolaştırsaydı bunlar burada.
Yürü bakalım. Yürü.
İçeride
Hani oradan geçiyor park var.
Yürü. Yürü. Gel bakalım.
Yani
Allah çok yüksekmiş. Gel buradan bakalım ne var.
park bak.
Gel. Bakın biz nereye geldik arkadaşlar.
Bu parkta mi?
Adel karşıya bak ne güzel.
Aa!
Ha orada da kaynıyor.
Küçücük varmış deresi.
Ha, orada bak orada çekiyor.
Ay.
Karabatak. Hadi.
Gösterebilirsek kamerada. Bakın arkadaşlar yüzene bakın.
Orası otur, buraya otur.
Gidiyor. Karabatak.
Gel. Gel.
Hadi yürü İlay.
Tamam.
Hadi yürüyün bakalım.
Çocukları içeri tutsaydın ya soğukta.
Bu taraftan soğuk. İçerisi çok havasız kokuyordu ya.
Hani tren diye getirdik ya çocuğa.
Ha, kızlar. İçeride mi oturacaksınız dışarıda mı?
İçeride döndüm.
Sen burada otur, hadi yürü içeri. <laughs> Sen otur burada.
Niye indiniz o zaman buraya?
Aşağıya da bakmaya. Hadi gelin trene gidelim o zaman. İçeride bir yer seçelim kendimize. Dedem burada hava alsın.
Gel.
Bekleyin kızlar.
Hadi gel İlay dur. Elini ver.
Anne bak kediye.
Pis, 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 pis. Gitti.
Merdivenlerden nasıl indi?
Dikkatli çıkın. Aha. Dur bekleyin, geliyor. Nereden geliyor acaba tren?
Bu duyuyor yani.
Hadi yürü.
Bu bozuk.
Adel bak. Karşıdan geçiyor. Ama kamerada görünmeyecek.
Uzun mu?
Evet. Hadi çıkın bakalım dikkatli. Sonra sağa döneceğiz. Tek tek çıkın kızlar.
Ayak tuvalet var bu tarafta.
Devam. Sağa dön. Düşeceksin bu tarafa. Sen önden geç, kapıyı aç istersen. Adel çekemez onu. Evet.
Evet. Bir de burada tuvalet var.
Gel.
Hadi gel.
Yürüyün arkaya. Yürü yürü yürü.
Hadi biraz
Yürü yürü.
konuşayım. Anne.
Buraya oturabilirsiniz.
Efendim.
Hadi bakalım oturalım.
Jelibonumuzu yiyeceğiz. Ya jelibonumuzu yiyelim.
İlay sen de otur.
Jelibonumuzu yiyelim anneciğim.
Jelibon.
Jelibon.
O bonibon ama.
Bonibon.
Evet. Sen bu tarafa dibe geçebilirsin. Ben buraya oturacağım.
Anne. Anne.
Deden dışarıda kaldı. Nereye geldiniz kızlar?
Şimdi bakın orada resim var.
Evet.
Yukarıda. Battı. Ben tabii önce.
Beğendiniz mi?
Açın geldi. Tren var orada.
<laughs> Dur. Buradaki tuvaletlere giremeyiz. Olmaz. Tutacağız, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Burada olmaz. Hadi kapatalım videoyu.
Kapat.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.